Bunun yanında Koç burcu işte ateş elementi, öncü nitelikte, işte cesaret gerektiren, risk alma cesareti veren, ani gelişen konulara odaklandıracak bu tutulma bizi. Bu yüzden bu dönemde gerçekten kişisel hedeflerimize odaklanmalıyız. Koç burcu ben demek çünkü, terazi biz demek. Biraz daha bu tutulma ben demenin de önemini gösteriyor. Bu yüzden hani az önce de söylediğim gibi liderlik yeteneklerimizi kullanarak yeni adımlar atmalıyız. Yeni adımlar atmaya götürecek zaten bu tutulma bizi. Yani böyle yeni ve hızlı gelen fırsatları iyi değerlendirmeliyiz. Farkında olmalıyız bu fırsatların. Karşımıza gerçekten çok güzel fırsatlar çıkabilir bu tutulma döneminde. Bunun yanında şimdi şu 19 derece yücelim derecesine değinmek istiyorum. Şimdi astrolojide yöneticilikler ve yücelimler vardır. Özellikle klasik astrolojide bu çok önemlidir. Klasik astrolojide yücelim derecesinde, yücelimde olan gezegenler için şöyle deriz, şöyle derler, böyle diyeyim daha iyi. Kendi doğasını olduğu gibi çok daha iyi bir şekilde ortaya koymaktır yücelim. Bu yüzden önemli işlere girişim zamanı olarak da yücelme yöneticiliği çok güzel şekilde çalışır astrolojide. Yani bir gezegen kendi yönettiği burçta çok güçlüdür ama eğer bir de bulunduğu derecede yüceliyorsa daha da güçlüdür. Yani tabiri caizse eski astrologlardan Bonatus şöyle söylemiş: kendi krallığında gibidir yücelim derecesinde olan bir gezegen. Güneş irade demek, ego demek. Bu sebeple hem de Şiron, yani bu kadar böyle bizim içsel olarak kendimizi eksik hissedip diğer taraftan da şifa, yüksek şifayı da orada bulduğumuz bir astrolojik etkinin bir arada bu yücelim derecesinde bulunması gerçekten hayatımızda eğer istersek, harekete geçersek çok güzel etkileri getirebileceğini de gösteriyor bence. Bunun yanında şu da önemli, kendi kişisel haritalarımızın aldığı etkiler de çok önemli. Neden? Çünkü herkesin haritası parmak izi gibi. Doğduğumuz andaki gökyüzünün konumları. Bu yüzden yükselen burcumuz çok önemli. Eğer yükselen burcunuzu bilmiyorsanız mutlaka öğrenin. Bana yazın, ben söylerim, bulurum hemen size yükselen burcunuzu. Bu yorumları da yükselen burcunuza göre dinlerseniz daha iyi. Çünkü Koç burcu, bir kere ilk başta şunu bile bilseniz çok iyi olur. Koç burcu haritalarınızda hangi alana denk geliyor? Çünkü hangi hayat alanına denk geliyorsa o alanda işte bu gündemleri çok daha net bir şekilde yaşarız. Özellikle yükselen koçlar, işte yükselen teraziler, koç ve terazi, yengeç ve oğlak haritaların herhangi bir yerinde ya da kişisel gezegenlerde Güneş, Venüs, Mars, Merkür bu burçlarda bulunuyorsa çok daha önemli etkiler alabiliriz. Yani bu yorumlar aslında evet çok genel yorumlar ama yine de en azından biraz böyle aydınlatıcı olabilir diye söylüyorum.